Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. Kasım ayına gelmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla beklenen oldu. Kasım kontrol noktasıyla yine bir aradayız. Şimdi Kasım ayını konuşacağız ama malumun Kasım'da konuşulacak tek ve en önemli şey L G S sürecinin birinci kritik dönemi. Yani aynen öyle. Kasım ara tatilini konuşacağız. Şimdi Kasım ara tatilini daha fazla konuşacağız. Çünkü biliyorsun başından sonundan hafta sonları da saydın mı tam dokuz günlük muazzam bir süreç. Ve bu sürecin aslında en önemli noktalarından biri de ne biliyor musun? Okul duruyor. Yani konular ilerlemiyor. O bizim bir sınav sürecindeki öğrencinin en büyük düşmanlarından biri sürekli konuların ilerlemesi. Yani hoca geliyor ders anlatıyor. Geliyor ertesi gün geliyor yine ders anlatıyor. Yine bir konu daha geçiyor. Yine e daha sen eskisini tamamlamamıştın değil mi? İşte bu yüzden okulun durması, yani konuların ilerlemiyor olması muazzam bir e, önemli. Tamam, muazzam bir öneme sahip, öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu yüzden Kasım ara tatili de çok çok kritik. Haliyle biz de bu videoda en çok bunu konuşacağız. Ee, şimdi genel önerilerde bulunacağım. Yani Kasım ara tatilinde şu an beni izleyen karşımda sen L G S canavarı, e, ne olursa olsun, netleriniz vesaire ne olursa olsun genel olarak ne yapmalılar? Yani L G S'nin Kasım ayında bu Kasım ara tatili senden beklentisi ne? Ne yaparsan olumlu sonuçlanır? Bunları genel olarak anlatacağım. Ama bir de ayrıyetten videonun ilerleyen dakikalarında netlerinize göre, matematik netlerinize göre de sizlere özel önerilerde bulunacağım. Yani orada nokta atışı, hedefe yönelik konuşacağız. Daha kritik bir e, konuşma olacak, haberin olsun. Şimdi öncelikle hemen başlayalım. Ee, ne diyeceğiz? Birincisi bak. Bu Kasım ayı yani diğer e, kontrol noktalarından ayrı dediğim gibi, çünkü ara tatil var. Ve dolayısıyla da ilk olarak sana şunu söyleyeceğim. Kesinlikle öncelikle bu olayın önemini fark etmen lazım. Tamam mı? Kasım ara tatili. Şimdi mevzuya alıştınız çünkü. Yani cicim ayları geçti. Balayı bitti. L G S balayı bitti, tamam mı? Dolayısıyla mevzuya alıştın, fark ettin, konsantrasyonunu sağladın. Etrafındaki arkadaşlar vesaire o adaptasyon süreci geçti. Çünkü biliyorum yani yaz tatilinden bir çıktınız laps diye dershaneler, kurslar, işte okul hızlı ilerliyor. Okulda sana bir L G S baskısı vesaire derken sen o ilk bocalamayı atlattın. O yüzden Kasım ara tatili nedir biliyor musun? Tam bir sıçrama zamanıdır. Yani böyle e, ne bileyim borsada falan olur ya, böyle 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 gelir çizgi sonra bir fırlar. Tam olarak sen o fırlama noktasındasın. Ama tabii ki de bunu iyi değerlendirirsen o fırlayanların arasında olursun, haberin olsun. Şimdi öncelikle dediğim gibi mevzunun önemine sahip olacağız. Yani Melih Hoca bu kadar anlatıyorsa, çenesi düşmüş, bu kadar bariz bahsediyorsa bu mevzu önemlidir diye de düşünebilirsin, tamam mı?
Şimdi peki hocam Kasım ara tatili ile ilgili ne söylersin? Bak geçmişte tamam bunca yıldır hep e, öğrenci L G S'ye, ondan önce T O K vesaire öğrenci hazırlarken yaşadığımız en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Bu tarz eskiden de hani bu ara tatiller yokken bayram tatilleri vardı. Bu tarz tatillere plansız giren arkadaşlar bu tatillerden nasıl çıkıyor biliyor musun? Oğlum zaman ne kadar hızlı geçmiş ya. Zaman hızlı geçmedi. Zaman her zamanki gibi geçti. Senin hatan plansız girdin. Dolayısıyla Kasım ara tatili öncesinde yapman gereken bir numaralı mevzu planını kurmaktır. Yani oturacaksın, tamam mı? Hatta bizim planlama defterini, L G S defterimizi alabilirsin, tamam mı? Bunu böyle koyacaksın önüne ve diğer işte deneme sonuçlarının olsun, soru bankalarının olsun ya da sen kendini iyi biliyorsundur. Benim eksik konularım ne? Ben bunları bir alt alta yazayım. Buna zaman ayıracaksınız. Tamam mı? Ara tatile girmeden, başlamadan önce bu haftanızı buna ayırın. Tamam, tatil öncesi haftayı buna ayırın. Bunları bir yazacağız, not edeceğiz, eksiklerimize bakacağız ve ne yapmanız gerektiği işte o kağıtta ortaya çıkacak. Bazılarına belki de hiç bakmayacaksın. Diyeceksin ki ya ben EBOB EKOK konusu sallıyorum. Ben bunun altından girdim, üstünden çıktım. Ben burada sağdan soru gelse çözerim, soldan gelse çözerim. Heh, o zaman onu yazmayacaksın. E, dolayısıyla da tatilde bak mesela bir konuya çalışmamış olacaksın. Daha verimli olabileceğin konulara çalışacaksın. Tamam, bundan bahsediyorum. Dolayısıyla mutlaka plan yapılacak. Plan içinde sağ olsunlar on binlerce L G S canavarı bu deftere sahip oldu. Onlar zaten bu eksiklerin hani dedim ya sağa sola bakacaksın denemelerine vesaire. Ee, bunu eğer planlama defterini kullanıyorsan bunu çok daha rahat yapabiliyorsun. Çünkü bir önceki haftaya şöyle gidiyorsun, diyorsun ki ulan ben ne yapmışım? Ne bileyim karekökten sürekli yanlış yapmışım. Burada çünkü tek tek ne diyoruz? Yazın diyoruz, yaptığınız her şeyi, çetelenizi tutacaksınız. E buradan baktığında sen zaten eksiğini laps diye göreceksin. E dolayısıyla da Kasım ara tatili planını o eksiklerini giderecek şekilde hazırlayacaksın. İlerleyen dakikalarda dediğim gibi özel olarak netlere göre tavsiye vereceğim için şu an detaya girmiyorum plan noktasında. Ama sen zaten üç aşağı beş yukarı ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ama genel çerçeve şu: eksiklerini belirle. İki, o eksikleri nasıl giderebileceğinin çözümünü üret ve planını ona göre yap. Plansız girdiğinde dediğim gibi bak bu soru sayısı dahil. Çözeceğin soru sayısını bile planına not etmezsen dediğim gibi son gün geldiğinde diyeceksin ki eyvah tatil nasıl bitti, ne çabuk bitti ya, ne ara geçti zaman diye böyle delireceğiz. Tamam, delirmeyelim biz, e, uçuşa geçenlerden olalım. O yüzden lütfen anlık saat saat plan yapma ama genel çerçeve bir planın olsun, tamam mı? Şimdi onun dışında nelerden bahsedeceğim sana? Yine genel tavsiye veriyorum. Bol soru çözeceğiz gençler. Ya bunun işin amacı mı yok. Bu gireceğimiz sınavda bize test sorusu soruyorlar. O zaman benim bu noktayı sürekli prova etmem lazım. Sürekli antrenman yapmam lazım. Yani daha önce de örnek verdim ya. Mesela futbol maçına çıkacaksın değil mi? E sürekli top oynarsın değil mi? Sürekli maç yaparak antrenman yaparsın. Yani O arkadaşlarla, o arkadaşlara sürekli maruz kalmalıyız. Nelere maruz kalmalıyız? E, sorulara, test sorularına. Dolayısıyla da bol soru çözeceğiz. Kim olursan ol, hangi netlerde olursan ol. Bu işin en önemli noktası budur, tamam mı? Burada da esas aslında bunu niye söylüyor Melih Hocan sana? Çünkü soru çözme alışkanlığımızı arttırmalıyız. Hem çalışma alışkanlığımız hem de pratikliğimiz. Çünkü aynı zamanda da biz süre sınavına gireceğiz. Yani doğru yapanlara biliyorsun hep söylüyorum. Yani kazanmıyorlar doğru yapanlar. Zamanında doğru yapanlar kazanıyor. O yüzden de biz ya üzgünüm ama robotlaşmamız lazım. Ya bunu söylemek istemezdim ama bir robot gibi bir soru kalıbını gördün mü çat hemen çözüme başlıyor olman lazım. Çünkü düşünmek için bile kaybedecek zamanımız çok yok. Dolayısıyla da bol bol soru çözeceğiz. Bundan öncesinde belki de bir iki aydır bu alışkanlığın yoktu. İşte bu alışkanlığı kazanmak için tam zamanı. Tamam mı? Onun dışında yine genel bir önerim olsun, kitap okuyun. Tamam yani e, ilerleyen süreçlerde sana artık bırak şu kitapları diyeceğim. Bunu da söyleyeyim. Kitap okuma artık diyeceğim. Ama şu aralar sevdi, seviyorsan özellikle de ilgin varsa tabii ki de kitabı okuyalım. Bol bol okuyalım. Zihnimizin de başka bir yerlere gitmesi lazım bazen. Ee, kitap okumuyorsan da başka şeyler yap. Hobilerinize zaman ayırın. Dizi, film izlemek olur vesaire. Ama aman zamanı kontrol ederek. Yani hobilerine zaman ayır dedi Melih Hoca. O yirmi dört saat o oyun oynayayım. Bundan bahsetmiyorum. Bahsetmediğimi de çok iyi biliyorsun. Dolayısıyla hatta buraya hemen ben sıkıştırayım. Minimum herkes, herkese söylüyorum, minimum beş saati görecek çalışma saati. İstersen iki saat sabah çalış, bir saat öğlen, iki saat gece çalış. Bu beni ilgilendirmez. Sen en verimli zamanlarını biliyorsun zaten. Bunun herkese göre reçetesi farklıdır. Herkese aynı ilaç verilmez. Dolayısıyla da bu noktada ama herkese aynı reçeteyi şu şekilde verebilirim. Minimum beş saati göreceksin diyebilirim. Tamam. Çünkü okulun yok, bir şey yok. Oturacaksın. Yani eskilerin deyimiyle eşek gibi çalışacağız. Bu işin başka bir çıkarı yok. Yine herkese vereceğim genel bir tavsiye. beş saat en az çalışacağız. Kitap okuyacağız. Tamam, hobilerimize zaman ayıracağız. Ve bu işlerin dışında da yine herkese kesin önerim. Demirbaş bak mesela tatil dokuz gün mü? dokuzda dokuz yapacağın şey nedir? Paragraf sorusu çözmek. Ben sana kendimden örnek vereyim. Ya en kötü günümde bile böyle hastayım, kırılıyorum ya da hiç motivasyonum yok. O an lanet gitsin kitap görmek istemiyorum. Midem bulanıyor falan derler ya. O anlarda bile, öyle günlerde bile en kötü paragraf sorusu çözerdim. Tamam, hani zihnini mesela matematikle yormak istemiyorsun. Bunu anlayabilirim. Bazen bize de geliyor, <laughs> tamam mı? Ya da sayısal biraz daha evet zihin yorar. Paragraf ama öyle değil. Dolayısıyla en kötü gününde bile lütfen bir yirmi tane paragraf at. Öyle olunca bir de vicdanın da bir tık rahatlıyor. Açıkça söylemek gerekirse. Böyle günlerin inşallah olmaz bu arada.
Olmaması için de çabala. Bunu da bir bahane olarak kendine e, çıkarımda bulunma sakın. Ha, Melih Hoca böyle dedi. O aman e, bugün de yok, yarın da yok motivasyonu, öbür gün de. Öyle de geçmez zaman yani. Bizim bir hayalimiz var. O hayale de öyle e, yürüye yürüye gidilmiyor. Koşturmamız lazım, asılmamız lazım. Yorulacağız, acı çekeceğiz. Onu da söyleyeyim, araya sıkıştırayım bak. Acı çekmiyorsan sen yeterince çalışmıyorsun demektir. Oğlum çalışmayı kimse sevmiyor. Ben de sevmiyorum, sen de sevmiyorsun, başkası da sevmiyor. Kimse sevmez. Herkes ister ki istediği şeylere vakit ayırsın. Ama yapmam gereken şeyler varsa da o işler yapılacak işte. Üstüne gideceksin. Tamam. Dolayısıyla o yüzden diyorum bir miktar e, üzülebilirsin. Ama bu yolculuk zaten kolay olacak diye, hani bu yolculukta senin önüne, yollarına güller serilecek diye de kimse sana bir şey söylemedi. Bu yol zorlu bir yol. Zaten bu zorluğu aşabiliyorsan kazanabiliyorsun. O yüzden de hiç öyle aman ben e, çok yoruluyorum, başım ağrıyor falan. Ağrıyacak tabii başın. Çünkü bu zorlu bir yol. Tamam mı? Eğer başın ağrımıyorsa zaten doğrusunu yapmıyorsundur. O yüzden üstüne gideceksin. Daha da fazla gideceksin. Yapabileceğimizin maksimumuna da çıkacağız. Şimdi bu tabii e, söylemlerimin hepsinin ortak bir noktası da sağlığımıza, beslenmeye de dikkat edeceğiz. Onu da bir cümleyle araya sokuşturalım. Yine genel bir öneri daha. Gençler bu sınavı bak sana şunu net söyleyeyim. Yani bir Ankara'dan, yani Milli Eğitim Bakanlığı megafonlarla bağırmadığı kaldı sadece. Bu sınavı kazanmak istiyorsan Türkçe, matematik, fen çözeceksin. Bunları çok iyi halledeceksin. Soru sayısı iki kat diğer derslere göre. Puan getirisi dört kat. Totalde sekiz katlık bir fazlalıktan bahsediyoruz. Yani Milli Eğitim demiş ki ben liseye öğrenci seçeceğim. Önce Türkçe, matematik, feni bir belirleyeyim. Diğerleri de hani ayıp olmasın diye konmuş gibi duruyor şu an. Ve üzgünüm. Yani hocam sen matematikçisin o yüzden mi söylüyorsun? Hayır. İşin sonucunda aldığım puanlardan bahsediyorum bak. Atıyorum bir on soru, yani e, bunu şey gibi algılama. Diğer dersleri de küçük görüyor falan. Asla. Ama bir on soru din kültürü yapmadığında mesela atıyorum dört yüz doksan puan alacaksın. Ama bir on soru matematik yapmadığında ne oluyor biliyor musun? Ya da matematik genelleyelim. Matematik yirmi soru çünkü. yirmi soru yapmadığında seksen puanın gidiyor. Kat sayısı dört, soru sayısı da iki kat. Yani bu mevzuları çok konuştuk. O yüzden hızlıca geçiyorum. T M F ağırlıklı çalışılacak. Kendimizi kandırmayacağız. Diğer dersler kolay. Hocam nereden biliyorsun kolay olduğunu? E, her sene sonuçları inceliyorum çünkü. Her sene istatistikleri detaylı. Sen yapmazsın bunları. Ben her sene yapıyorum. Detaylıca ıncına cıncına bakıyorum. Bakıyorum bir inkılap tarihinden üç yüz bin kişi fullleyebiliyor. iki yüz bin falan böyle fullleyenler çıkıyor. Matematikten biz parmakla sayıyoruz fullleyenleri. Din kültürü keza. Değil mi? Bu, der, bu tarz dersler o zaman bize sınav kazandırmaz. E ne yapar? Sınavda ufak tefek farklar oluşturur. İşte A okuluna değil B okuluna gidersin vesaire. Dolayısıyla Yani şey yok. Alternatif bir bahanesi yok. yüzde doksan beş Türkçe, matematik, fen çalışacaksın. Bil ki diğer derslere çok fazla çalışıyorsan sen kendini kandırıyorsun. Nokta. Bu konuda da çok netim. Her zaman da söylediğimin arkasındayım. Haberiniz olsun. Çünkü zaten sonuçlar bunu gösteriyor. Anlaştık. O zaman geçiyorum. Şimdi artık netlere göre tavsiyelere gelelim. Şimdi özellikle de matematik netlerinden bahsedeceğim. Çünkü e, artması en zor mevzumuz matematik değil mi? E ben de bir matematik öğretmeni olduğum için bence buradan bahsetmem daha doğru olur. Şimdi ilk başta sıfır yedi net arasından bahsedeceğim. Matematikte sıfır yedi net arasındayız hocam. Ne yapalım? Bir kere şunu söyleyeyim. L G S'de full yapan öğrencilerimiz de oldu. Bu kanalda zaten yorumlarda da görürsün. İşte bize de çok fazla sonuç geliyor. Full yapanlar tekrardan belki izliyorlarsa kendilerini tebrik edelim. Ama hepsinin ortak özelliklerinden biri ne biliyor musun? İlk denemelerinden üç beş net yapmaları. Belki sen de izliyorsundur. Hani bu, bu tarz tecrübelerini aktaran arkadaşlarımız da var. Orada da görüyorsundur. Aa ben de bir ara beş net yapmıştım falan diyor. Tamam işte. O yüzden burada Melih Hocan sana ne diyecek? Bu aralıktaysan enseyi karartma. Yani hala yapabilite olasılığımız, yapabilitemiz var. Olasılığımız var. Çünkü daha önce beş yüz tam puan yapan arkadaşlar da yapmışlar zamanında üç beş net. Sen de oralardasın ya, öncelikle kendine inancını kaybetme diyerek başlıyorum. Onun dışında somut önerilere geçeyim. Şimdi sıfır yedi net arasındaysak hala o zaman belli ki konu temelinde eksiklerimiz var. Yani bu temeli bizim sağlamlaştırmamız lazım. Matematik için söylüyorsam ben tekrar edeyim. Matematik temel sağlama noktasında bu kitaba yüzde yüz güveniyorum. Kesinlikle hani sıfır yedi netin üstüne çıkmak istiyorum diyen arkadaşların buradan çalışması gerekiyor. Bunun zaten tüm derslerini, video çözümlerini yapıyoruz zaten. Hani biz derslerimizi bu kitaptan ilerletiyoruz. Bu temelin de demek ki sağlam değil senin. Temel noktalarda ya sana eksik anlatıldı ki zannetmiyorum tam anlatılmıştır da, ya da sen o tam anlatılandan bir büyük bir oranda kayıp yaşadın. Yani sana geçmedi. Geçebilmesi için işte hem e, konu eksiğini kapatman için hem de temel düzeydeki o soruların çözümlerini halledebilmen için senin temel bir çalışma yapman lazım Kasım ara tatilinde, tamam mı? Gerekirse böyle yazarak çalış, özet çıkararak çalış. Diğer dersler için de söylüyorum. Ama matematikte temel eksikse buradan başlayacağız. Tamam mı? Bu bizim sıfırdan başladığımız L G S matematik e, kampı aslında. Her derse ne yapıyoruz? Sıfırından alıyoruz. En basit örneklerden başlıyoruz. Sen sıfır yedi arasında geziyorsan demek ki oralarda da bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Bunu halletmenin yolunu da söyledim. Onun dışında bol bol çözümlü örnek izleyeceksin sen. Bak, izleyeceksin dedim. Bunu YouTube'dan yapabilirsin. Ya da elinde kitap vardır, işte açarsın, kare kodu okutur, oradan izlersin. Ama bol bol Çözen arkadaş nasıl çözüyor mevzusuna alışman lazım. Görmen lazım. Ulan nasıl çözüyor bu adam bunu ya? Kendini vererek ama. Yani dizi film Netflix aç- açmandan bahsetmiyorum. Tamam, normal kare koddan okutup çözüm videosu izleyeceksin. Bu çözüm videolarını kendini vererek, anlamaya çalışarak, zorlayarak izleyeceksin. Sonra tekrar sen çözmeye çalışacaksın. Bak birazdan tam tersini söyleyeceğim yedi on beş net arasında. Ama sen önce çözümü izleyeceksin. Çünkü bizim temelde sıkıntılarımız, sorunlarımız var. Önce bir çözen nasıl çözüyor, nasıl yaklaşıyor, soruyu nasıl okuyor. Bu detaylara bakacağız. Durduracağız. Sonra aynı soruyu biz çözeceğiz. Bunu hatta yapabilirsen iki üç gün sonra tekrar yap. Aynı sorulardan bahsediyorum, tamam mı? Böyle böyle geliştirirsin kendini. Böyle böyle gelişir zaten. Yapan nasıl yapıyor öğrendikten sonra e sen de artık bakmadan yapmaya başlayacaksın. Tamam mı? Bu çok önemli bir not. Kesinlikle tavsiyemi dikkate al. Gelelim yedi on beş net arasına. Yani yedi on beş net demek, yani ben yedi netlere geçiyorum, on net civarındayım diyorsan, şimdi orada belli ki konu kısmında eksiklerini halletmişsin. Dolayısıyla bu arkadaşlara ne önereceğim? yüzde yirmi bir konu tekrar yapın. Yani toplam çalışmanı düşün. Atıyorum on saatlik bir çalışmanın yaklaşık iki saatlik kısmını konu tekrarı olur, konu eksiğin olur. Ee, yeni konuya geçtiğiniz, mesela kareköklere başladınız, belki bitirdiniz. Oralarda eksiklerin olur. Onlara bir bak. Ya da diğer dersler için konulara yüzde yirmilik küçük kısa bir zaman ayır. Çünkü sen on net civarındaysan konu eksiğin çok azdır. Soru pratiğin, soru pratiğindeki eksiklik daha fazladır. Yani demem o ki bol bol soru çözeceksin. Ama sana ne diyorum? Sana ne diyorum? Önce çözüm videosunu izle demiyorum. Önce sen soruyu çözmeye çalış. Ondan sonra muhakkak yapamayacaksın. Yapamadığın sorular olacak ki o yüzden zaten yedi on beş arasındayız. Ondan sonra da çözüm videolarını mutlaka izliyorsun. Tamam. Bu birinci önerim. Tamam. Önce sen çözüyorsun, sonra çözüm videoları. İkincisi de şu. Süreli çalış. Bak on net civarında olan arkadaşların süre noktasında da sıkıntıları olabilir. Dolayısıyla bir tık da hızlanabilmek adına süreli çalışmaya da önem vereceğiz. Tamam. Şimdi bu aralıklarda başka ne söyleyebilirim? yedi on beş bu arada en zor aralıklardan biridir. Yani on beşi kırmak, hani on beş netin üstüne çıkmak zaten artık tamam yani matematikte on beş netin üstüne çıkıyorsan hani bekle beni neresi bekliyorsa Galatasaray liseleri falan oralara geçersin yani. Oralara geçeriz. Geçmesi daha kolay. Ama on beş net gerçekten kritik bir baremdir. Kırması zordur. O yüzden ne yapıyorsun? Bol soru çözüyorsun. Eğer matematikte hala sorun, yeterince sorun yoksa da şu ters düz arkadaşı kullanabilirsin. Tam bir fiyat performans mevzusu. yedi yüz altmış tane soru var içinde. Yani yok yok.
Bu kısımda başlıyorsun. Tamam bak birazdan on beş net üstünde bunu çok söylemeyeceğim. <laughs> Arkayı söyleyeceğiz. Burada başlıyorsun, kolaydan zora doğru gidiyor çünkü. Hem yeni nesillerdeki sorunlarını çözersin ya da bu tarz bir kitap bul. Kolaydan zora doğru giden bir kitapla elinde de vardır belki, onu çöz. Ondan sonra da dediğim gibi yapamadıklarını analiz edeceksin. Analize çok ağırlık vereceğiz. Ondan sonra da çözüm videolarına gideceğiz. Tamam. Ve geldim en üst gruba, on beş yirmi net arasındaysan. Hani bu şu demek aslında hocam, on beşi geçiyorum, on altı on yedilerdeyim, hani kıramıyorum, yirmi net full yapmak istiyorum vesaire. Gençler en zor yerlerden biri de burasıdır artık. Hani on sekiz hocam on yedi net yapıyorum, kalmış üç soru, artık o üç soruyu nasıl halledeceğim? Şimdi dolayısıyla burada işte en zorlanacağımız yer. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi zaten büyük bir oranını yapmışsın. iki üç soruyu nasıl yaparız bunu konuşacağız. Şimdi öncelikle sizler ara tatili kesinlikle yüzde yüz yeni nesil soru çözeceksiniz. Ya belli ki konuyu aşmışsın artık. Yani konu eksiğin yok. Konudan dolayı sorular kaçmıyor sende. Neyden dolayı kaçıyor olabilir? Bir, analiz etmiyorsundur yanlış yaptığın soruları. Bu olabilir. Bunların üstüne gideceksin. Geçmişi tara. Tamam mı? Hatta biz bak bu planlama defterine yeni koyduk, onu ekledik. Bir sayfasında yanlış yaptığım sorular var. Bu eski basım olabilir. Sendeki yenidir muhtemelen. Ee, yanlış yaptığım soruları tek tek yazıyorum buraya. E, aynen eski basılmış. Şimdi yanlış yaptığım soruları yazıyorum ve e, onları tekrar etmem gerekiyor. Sen bunu normal bir belki e, kağıtta da yapabilirsin. Önceki kitaplarından vesaire yanlışlarını not et. Onların üstünü not ettiysen muhakkak etmişsindir. Yanına bir eksi koymuşsundur. Mesela bu Kasım ara tatilinde onlara bir geri dön. Tekrar çözmeye çalış, tamam mı? Senin derdin daha da yeni, yeni yeni sorular değil. Esas o zor olan sorular, onları neden yapamadığın ve onların üstüne gitmen gerekiyor. Tamam mı? Size en önemli tavsiyem bu. yüzde yüz yeni nesil soru çözeceksiniz. Çözeceğiniz zaman da analiz edeceksin. Eskilerden yanlışlarını tekrar çözmeye çalışacaksın. Neden soru kaçırdığına çok dikkat edeceksin. Üçüncüsü de ne biliyor musun? on yedi netlerdeyim hocam, yirmi yapamıyorum diyorsan bizim bir çıtır nedir? Süre e, sıkıntımız da olabilir. Dolayısıyla da ne yapıyorsan yap. Sen zaten on yedi netin on beş netin üstündeysen kesinlikle artık ne yapıyorsan yap, süre tutarak yapacaksın. Tamam mı? Sana da en büyük önerim bu. Yani sürekli bir zamana karşı yarışacağız. Çünkü on beş neti geçebiliyorsan sana bir on dakika daha versek orada sen üç dört net daha yaparsın. E o on dakikayı sen ortaya çıkaracaksın o zaman. Hani böyle bir şey imkanımız olmadığına göre sana al sana da bir on dakika, çıldırdım sana da beş dakika veriyorum gibi bir durum olmadığı için o on dakikayı sen arttırmaya çalışacaksın. Gerekirse fende, hani sayısal denemesi için söylüyorum. Fende böyle Arttırabildiğin kadar zaman. Mesela feni otuz dakikaya indir, yirmi sekiz dakikaya indir, yirmi beş dakikaya indirmeye çalış. Hani feni de çok daha hızlı yapmaya çalış. Matematiğe daha fazla zaman kalsın. Daha fazla zaman ayırıp e, oradan işte o on dakikayı alalım. Tamam. Bunların üstüne çalışmalısın. Bunu nasıl yaparsın? Sürekli süreli çalışarak. Hep süreli çalışacağız. Tamam. Ve yine size de önerim. Yine on beş netin üstü için daha fazla öneriyorum. Deneme çözmek. Yani sizler deneme artık çözebilirsiniz. Çünkü zaten orada da süre tutuyorsun ya. Dolayısıyla deneme önemli bir e, güçlendirici etki yapabilir. Ama mesela on beş netin de altındaki arkadaşlar denemeden çok bol bol soru çözme pratiğini geliştirmeleri gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Benim notlarım bu kadar. Umarım çok güzel bir Kasım ayı geçer sizler için. Ama zaten Kasım'ın en büyük, en önemli olayı ara tatil biliyorsun. Dolayısıyla da ara tatil ağırlıkta konuştuk. Aralıkta tekrar görüşeceğiz ama ondan önce ben yine sizleri ara ara yoklayacağım. Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Umarım çalışıyorsunuzdur. Çünkü zaman bak ilerliyor. Tutamadığımız ve herkese de eşit dağıtılan, yani bahane bulamayacağın, onun zamanı daha fazla. Hadi lan herkese aynı zaman işte. Dolayısıyla bahane bulamayacağın en önemli nokta burası. Ve herkesin aynı zamanı var. Bu işte zamanı en iyi değerlendirenler bir adım öne çıkıyor. Sen onlardan olmalısın. Tamam mı? Zaman geçiyor gençler. Dediğim gibi bak biraz düşebilirsin. Kırgınlık olabilir. Motivasyonda azalma olabilir. Hemen aklımıza ne getiriyoruz? Hayalimizi, hedeflediğimiz okulu. Hep söylüyorum. Yani o anlarda bir gözlerini kapat ve önümüzdeki seneyi düşün. Gece yatmadan önce ben de hep düşünürdüm. Ya önümüzdeki sene ben nerede olacağım ya? Çünkü öyle bir süreç ki, öyle bir kırılma noktası ki bu gideceğin okula yüksek ihtimalle dört yıl, beş yıl devam edeceksin. Öyle bir hayatında önemli bir süreç. dört beş yıl insan ömründe az mı ya? Tamam mı? Dolayısıyla hem o dört beş yıldan bahsediyorum hem de bu dört beş yılı kaliteli iyi bir yerde geçirdiğinde gelecek, geleceği de en çok etkileyen noktalardan biri oluyor. Neden? İşte arkadaş ortamın mesela, gelecekteki arkadaş ortamın da hatta bu okul sayesinde şekillenecek. Yani çok saymakla bitmez, artıları var. Bir ara daha uzun konuşuruz ama inanacağız öncelikle, tamam mı? Başarabileceğine inanacaksın. üç beş nette olanlar L G S'de Kasım'da, Ekim'de üç beş nette olanlar nasıl L G S'de beş yüz tam puan yapabiliyorsa sen de yaparsın. Bitti. Tamam. Ama nasıl yaparsın? Çok fazla soru çözerek. Çok fazla pratik yaparak, çok fazla çözüm videosu izleyerek, izledikten sonra biz de kendimiz çözerek. Bu iş böyle gelişecek. Sizlere inanıyorum ama. Güveniyorum. Bundan önceki arkadaşlar da yüzümüzü kara çıkartmadı. Sen de öyle olacaksın. Başaracağız. Tamam. Hadi bakalım. Sizleri seviyorum. Umarım dediğim gibi tekrar edelim. Kasım ayı güzel geçer sizler için. Ve o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.